Artvin'deki köy yangını felaketinin boyutu gün ağarınca ortaya çıktı. Yusufeli ilçesi Dereiçi köyündeki yangında 50 evle ahır ve samanlık yandı. 30 dolayında büyükbaş hayvan da telef oldu. A Haber muhabiri Ahmet Çağlar Yıldırım son durumla Dereiçi köyünde.
Artvin'in Yusufeli ilçesine bağlı Dereiçi köyündeki yangın felaketinin boyutları gün ağarınca ortaya çıktı. Kameraman arkadaşım Özgür Özdemir şu an ekranlara getiriyor. İşte yangın bu bölgede oluştu ve felaketin boyutları da işte gözler önüne seriliyor. Hemen şu üst taraftaki şu anda görünmüyor ama yangın öncesinde bulunan evde çıktı. Elektrik kontağından çıktı belirtiliyor yangını ve etrafında bulunan ahşap yapıları rüzgarın etkisiyle alevler kapladı. Hemen üst taraftaki evlere de sıçrayınca yangın işte büyük bir felaketi ortaya çıkarttı. Yangında yaralanan ve ölen olmadığını belirtelim. 20 hayvan telef oldu ve 190 haneli köyde 50'nin üzerinde ev ve ahşap yapı, samanlık ve ahıl olarak kullanılan yapılar tamamen küle dönmüş oldu. Tabii burada yangın 4 saat içerisinde kontrol altına alındı ve dün gece ilerleyen saatlerde yağmurun da etkisiyle birlikte tamamen söndürüldü. Belirttiğimiz gibi 50'nin üzerinde ev ve samanlık ve ahıl olarak kullanılan ahşap yapılar tamamen yangınla birlikte küle döndü. Evet, şöyle ilerlersek ya enkazın hemen yanındayız tabii. İş makineleriyle de burada temizlik yapıldı. Elektrik yoktu yangın bölgesinde. Elektrik verilmesi için de ekipler çalışmalarını sürdürüyorlar. Tabii yangınla ilgili olarak da maddi hasarın büyük olduğunu belirtelim. AFAD ilk etapta yaraların sarılması için